Şimdi Knight Online'da para nasıl kasılır? Ne yapılır? Pazar, upgrade. Mesela en basiti. Bu adamlar buraya buy kurmuş. Toz oluyor. Mage Hammer, küçülme topu, Atak S C, Def S C, T S, Abyss Gem, Upgrade Scroll, D C Flash. Mesela bunları alıyor. Tamam mı? Ucuza alıyor kanka. Bak yedi yüz iki. Tamam, yedi yüz ikiyi alıyor. Hatta onu göstermeyeyim, tozu göstermeyeyim. Bak küçülme topu yüz seksen beş K alıyor. yüz yirmi bir K'ya T S alıyor. iki yüz on beş K'ya satıyor T S'yi. yüz K. Bak küçülme topu kaç paraydı? yüz seksen beş K'ya alıyor. iki yüz elli dokuz K'ya satıyor. Yani bu adamla bu adam aslında aynı kişi. iki üç tane bilgisayar var. Birinden buy atıyor, buy yapıyor, birinden sell. Yani bu adamla bu adam farklı insan değil. Bu ırklar. Buradan ucuza topluyor, buradan satıyor. İmkanınız varsa bunu yaparsınız. Veya <clears throat> buradan bus alırsınız. iki M dört yüz K'yı alıyor. Trini alıyor mesela. Bunu alanlar, bus alanlar, bus, bes. Bunu alanlar alıyor, topluyor oradan busu. Şurada, Anvil'in orada bu adamların başka hesabı var. Çarları. iki dört yüz alıyorlardı bak. T şeyi, busu. Kaça satıyorlar? Rastgele tıklayayım. iki dört yüz yüz K. Bundan da bir yüz K. Her bus başına bir yüz K kar. Hadi bunun vergisi falan düştü. otuz. yetmiş K minimum. Zararı yok. Bus devamlı satılan bir şey. Herkes upgrade yapıyor yani. İkinci olarak, üçüncü pardon, gem. Silver gem, red gem, yellow, blue, mesela old draki, green, blue chest. Bak bunları alanlar. Mesela mavi kutu üç üç yüz, silver gem dört yetmiş beş minimum. dört yetmiş beş üç. Şimdi bakalım. Göstereyim size. <clears throat> Mavi kutuyu üç M'den alıyor adam. Silver Gem'i dört yetmiş beşten bakalım kaça satıyorlar.
Ondan da rahat bir sekize, ne sekize mi? beş yüz K en az bir mavi kutudan karlar var. Bakalım. Bak yedi yüz elli K karlar var. Bundan iki yüz K Silver Gem'den. Bu kadardı. Yani yapmak isterseniz bunu yaparsınız. Abone olup beğenirseniz veya yorum atarsanız güzel olur.